Fiat 126, İtalyan otomobil üreticisi Fiat tarafından üretilmiş olan arkadan motorlu mini sınıf bir otomobildir. 1972 ve 1980 yılları arasında Fiat üretimi versiyonu 1 milyondan fazla, 1973 ve 2000 yılları arasında ise anlamı küçük otomobil fabrikası olan FSM tarafından üretilen Polonya'ya özel versiyonun 3 milyondan fazla satılmasıyla tarihe geçen Fiat 126, Fiat ve Polonyalı FSM ile yapılan lisans anlaşması altında üretilen küçük boyutlara sahip sevimli bir şehir otomobilidir. 126'nın Türkiye'ye 90'lı yıllarda gelen ve çok sevilen bis modeli, FSM tarafından Polonya üretimi olan modelidir. Gelin kısa sürede insanların kalbini çalan Fiat 126, diğer adıyla bis 126'nın efsaneye dönüşmesini konu alan tarih öyküsüne birlikte göz atalım. İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa'daki halkın alım gücünün düşmesiyle birlikte Avrupalı araç üreticileri yakıt tasarrufunu öncelik edinen ekonomik, küçük ve daha basit otomobillerin üretimine odaklanır. Amaç hem sarsılan ekonominin toparlanmasına fayda sağlamak hem de halkın ihtiyaçlarını gözetmektir. Bu süreçte Almanya'da Volkswagen Beetle, Fransa'da Citroen 2 CV gibi küçük model arabalar halkın kullanımına sunulur. 1971 yılında Polonya Halk Cumhuriyeti dönemindeki planlı ekonomide yetkililer devlete ait bir fabrikanın araba üretmesi fikrine pek sıcak bakmazlar. Bu süreçte Polonya'nın en ucuz arabası, üretimi sınırlı olan Serena'dır. Ülkede serbest piyasa olmadığı için batılı bir arabanın Polonya zlotisiyle alınması da zordur. Bu nedenle tüketici harcamalarını arttırarak popülerlik kazanmak isteyen Edward Gierek'in iktidara gelmesinden sonra uygun fiyatlı bir otomobil üretimi için aracın lisansı satın alınır. Küçük bir araç olmasına rağmen 126 zaman içinde Polonya'da çoğu aile için tek tercih olur. 126 biraz daha büyük gövdeye sahip olan ve sadece kanvas tavanları ile satışa sunulan Fiat 500'ün tasarımındaki ana unsurlar kullanılarak Sergio Sartonelli tarafından tasarlanır ve ilk olarak Ekim 1972 yılında Torino Otomobil Fuarı'nda Fiat 500'ün son serisi olan R ile aynı anda tanıtılır. Tanıtıldığı ilk dönemde gazeteciler tarafından oldukça beğenilir ve popülerlik kazanır. Model Fiat Steyr tarafından Avusturya'da da çok kısa süre için üretilmiştir. Polonya'nın Bielsko-Biała kentinde bulunan Tychy fabrikasında üretilen modelleri orijinal İtalyan otomobilinden ayırt etmek için adına P harfi eklenerek Polski Fiat 126P olarak adlandırılır ve 69.000 Polonya zlotisine satışa sunulur. 126, İtalya'da 1979 yılına kadar Fiat'ın Frosinone'de yer alan Cassino ve Palermo'da yer alan Termini Imerese fabrikalarında üretilir. Ayrıca Yugoslavya'da Zastava tarafından lisans altında da üretimi gerçekleştirilir ve model Zastava 126 olarak piyasaya sunulur. 126, Fiat 500'ün halefi, ayrıca Fiat Cinquecento'nun selefi olarak bilinir.
126'nın tasarımında benzin deposu arka koltuğun altında daha merkezi ve korumalı hale getirilerek güvenlik arttırılır ve böylece ön bölmede bagaj için daha fazla alan oluşması sağlanır. 126'nın tasarım hatlarında 500'ün dingil mesafesi korunur ancak daha rafine bir iç mekana sahip olmasına izin verilir. Ayrıca kabinde direksiyon simidi ve gösterge panelleri de yenilenir. 1973 yılının Temmuz ayında Büyük Britanya için sağdan direksiyonlu modeli tanıtılır ve 1974 yılında yeni varyasyonları standart cam tavan seçeneği ile satışa sunulur. Frenleri 170 mm'den 185 mm'ye kadar çıkartılır. Ayrıca 1974 yılında Polonya'da aracın Bombel adlı kargo versiyonu da tasarlanır. Yunanistan'da teknik düzeni büyük ölçüde 126'ya dayanan DIM adında küçük bir araba girişimi olsa da modelden sadece 10 adet üretilir ve proje sonlandırılır. 1976 yılında silindir çapı 73,5 mm'den 77 mm'ye çıkartılır ve motor hacmi 652 cc'ye yükseltilir. 1974 ve 1979 yılları arasında 126'nın Seat tarafından Seat 133 olarak İspanya'da lisans altında üretimi gerçekleştirilir. Burada üretilen araç 126'ya benzer olmasına karşın farklı tarzda bir ön uca sahiptir. 1980 yılına gelindiğinde Fiat, 126'nın İtalya'daki üretimini durdurma kararı alır. Bu süre zarfında İtalya'da 1 milyondan fazla 126 üretilir. Yoğun talep üzerine modelin üretimine Polonya'da devam edilir ve model sürekli olarak değişime uğrar. İtalyan üretiminden farklı olarak modele geliştirilmiş frenler, yeni tekerlekler ve yeni tehlike uyarı lambaları eklenir. 1984'te plastik tamponlar ve yeni gösterge panelleriyle araç makyajlanır ve modele Fiat 126 PFL adı verilir. 1985 yılında standart plastik tamponlara tek bir arka sis lambası ve geri vites lambası eklenir. Polonya'da kültürel bir miras ve halk arabası haline gelen bis 126, yürümeye başlayan çocuk anlamına gelen Maluch takma adını kazanır. Bu takma ad o kadar popüler olur ki 1997'de üretici tarafından arabanın resmi adı olarak kabul görür. Birçok Doğu Bloğu ülkesine ihraç edilen araç, birkaç yıl boyunca Polonya ve Macaristan'da en popüler otomobillerden biri haline gelir. Bis 126, Arnavutluk ve Kosova'da küçük horoz anlamına gelen Kikirex, Sırpça, Hırvatça ve Boşnakça'da küçük demir anlamına gelen Peglika, Almanya'da İtalyanca çocuk anlamına gelen Bambino, Küba'da küçük kutup veya küçük Polonyalı adam anlamına gelen Porky, Slovenya'da pire anlamına gelen Bolha ve Şili'de Bototo olarak da adlandırılır.
1980 ve 1992 yılları arasında FSM fabrikasında 897 bin adet üretilen araç, İtalya'dan Avustralya'ya kadar dünyanın her yerine ihraç edilir. Zamanın en çok satan arabalarından biri olan araç, Küba'da da satış başarısını ispat eder. Ayrıca bis 126, Avustralya'ya FSM 2 650 olarak ihraç edilir. Hatta otomobilin Avustralya pazarı için geliştirilmiş üstü açık bir versiyonu da bulunur. Ayrıca bis 126, 1980'lerin başında Çin'e ithal edilen ilk binek ve en çok satılan otomobillerden biri olur ve burada çoğunlukla taksi olarak kullanılır. 1987 yılının Eylül ayında araç revize edilerek su soğutmalı 126 bis modeli piyasaya sunulur. Model yatay olarak yerleştirilen 704 cc'lik bir motora sahiptir. İngiltere için yapılan üretim 1992 yılında sonlandırılır ve yerini Fiat Cinquecento'ya bırakır. 1994 yılında Fiat Cinquecento'dan bazı parçalar alınarak tekrar makyajlanan model 126 EL olarak adlandırılır. 1990'ların başında kısa bir süre için Pop adlı bir Alman şirketi 126 bis'in versiyonları olan az donanımlı Pop 650 modeli ile daha lüks bir model olan Pop 2000'i kullanıcılara sunar. 2 silindirli 594 cc, 652 cc ve 704 cc olarak hava ve su soğutmalı 3 farklı motor hacminde üretilen 21 litrelik yakıt deposuna sahip Fiat 126'nın en güçlü versiyonu 26 beygir üretir. Oldukça basit olan aracın Türkiye'de satışa sunulan modelinde ise güçlendirilmiş frenler, dörtlü ikaz lambaları, elektronik ateşleme sistemi gibi pek çok eklemeler yapılır. Hava soğutmalı 126'larda arka kısım tamamen motor içindir. Hatta motor için ızgaralar bulunur. Kalorifer sistemi farklıdır ve motordaki sıcak hava ile ısıtılır. Ön koltuklar sabittir ve koltuk başlıkları yoktur. Su soğutmalı 126'larda ise arka bagaj kapağı yukarı doğru açılır ve motor bagajın altında yer almaktadır. Kalorifer radyatörü ön taraftadır. Buradan soğuk hava emilir ve araba içerisine sıcak hava olarak basılır. Ön koltuklar yatar ve koltuk başlıkları bulunur. Ayrıca arka koltuklar yatarak bagajla birleştirilebilir. Basit olmasına rağmen bu kadar çok sevilmesinin en büyük nedeni uygun fiyatlı olması ve eğlenceli sürüşüyle 4 koltuklu en ucuz aile otomobilleri arasında olmasıdır. Özellikle kırmızı rengiyle oldukça sevilen ve Türkiye'de halen meraklıları tarafından canlı tutulmaya çalışılan FSM üretimi bis 126 yani 650E modeli olağanüstü satış başarısının ardından 22 Eylül 2000 tarihinde bantlardan son kez iner. Aracın son sınırlı sayıdaki üretimi Happy End serisi ile 500 sarı ve 500 kırmızı renk olmak üzere sonlandırılır. Ayrıca araç Türkiye popüler kültüründe başrollerinde Şahan Gökbakar'ın oynadığı Recep İvedik film serisinde Recep İvedik'in arabası olarak da karşımıza çıkar.
Tom Hanks'in de Doğu Avrupa'da üretilmiş olan küçük arabalara karşı bir zaafı vardır. Inferno filminin çekimleri sırasında Hanks, Fiat 126'yı keşfeder ancak Fiat 126 ABD'ye hiç ihraç edilmemiştir. Bunun üzerine Twitter'da aracı olan hayranlığını dile getiren bir selfie yayınlar. Ve bu selfie sonunda Fiat'ın üretildiği Polonya'da Bielsko-Biała Belediye binasına ulaşır. 2017 yılında araba Tom Hanks'e hediye olarak verilir. Hediye edilen araç 1974 model olup kapsamlı şekilde restore edilmiştir. Ön paneline de Hanks'in filmi olan Forrest Gump'tan alıntı yapılmış bir Tom Hanks için Bielsko-Biała yazılı metal plaket yapılır. Ayrıca oyuncu sol kapı paneline de imzasını atar ve araç açık arttırmaya çıkartılarak 83.500 Amerikan dolarına satılır ve elde edilen tüm gelir bir vakfa bağışlanır. Araç, Smart 2'nun çıkışına kadar Avrupa'da üretilen son arkadan motorlu küçük otomobil olmayı başarır. Günümüzde aracın 0 kilometre versiyonlarının Polonya'daki üretim merkezinde bulundurulduğu ve müzelik olarak saklandığı söylenir. Cassino fabrikasında üretilen bir model de Torino'daki fabrikanın girişinde uzun yıllardır sergilenir. Önümüzdeki dönemlerde de 126'nın elektrikli tasarımıyla tekrar yollara döneceği söylenmektedir. Böylece mini sınıf otomobil efsanelerinden Fiat 126, diğer adıyla bis 126'nın tarih öyküsüne göz atmış olduk.